Herkese merhaba. Zorlu günler yaşadığımız şu süreçte nasıl ilerlememiz lazım? Bununla ilgili küçük bir video paylaşmak istedim sizinle. Tam olarak 2 haftadır home office çalışıyorum. Kendi şirketim adına tüm süreçlerimizi uzaktan yönetiyoruz. Zaten sektörümüz de buna çok elverişli bir sektör olduğu için bütün bu imkanlardan faydalanıyoruz. Çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Özellikle zaten bu tarz kriz dönemlerinde danışmanlığa olan ihtiyaç artıyor ve süreçleri nasıl iyileştirebiliriz? Bu tarz kriz ortamında nasıl ayakta kalmayı başarabiliriz? Bununla ilgili de hap bilgileri ara ara paylaşıyor olacağım. Özellikle danışan firmalarımızla zaten acil durum toplantıları yapıyoruz. Nasıl ilerlememiz gerektiğini, stratejimizi nasıl değiştireceğimizi belirliyoruz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle bu süreci neden yaşadığımız, neden olduğunu bir kenara bırakıyoruz. Böyle bir süreç yaşandı. Bu durumu kabul edip artık bunun üzerine nasıl önlemler almamız lazım? Şirketlerimiz varlığını nasıl sürdürecek ve işletmemiz üretimde hız kesmeden veya mümkün mertebe en yüksek verimli üretimine nasıl devam edecek, sürdürülebilirliğini nasıl sağlayacağız? Buna odaklanıyor olmamız gerekiyor. Bu noktada da her zaman için stratejik planda yer alan çevresel faktörler kısmı devreye girmiş oldu. Özellikle insanlar genelde bir soru işaretiyle karşılaşırlar, yaklaşırlar olaya marketing planlarda. Neden çevresel faktörler, neden bu risklerden bahsediyoruz? İşte tam olarak bu gibi durumlardan dolayı. İşin aslı hiçbirimiz bir salgın hastalığı öngörmüyorduk. Ama her nasıl ki ekonomik krizler olabilir, sınırlarla ilgili sorunlar olabilir, savaşlar olabilir. Bunlar birer çevresel faktörse aslında bu tarz salgın hastalık gibi çok da öngöremeyebileceğimiz durumlarda çevresel faktörleri oluşturuyor. Demek ki biz de artık bir çevresel faktör riskiyle karşı karşıya kaldık. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Hiçbirimizin hayatı eskisi gibi olmayacak. Bu ne demek? Kimi sektörler bu süreçten çok pozitif etkilenirken kimi sektörler negatif etkileniyor olacaklar. Ve bu pozitif ve negatif etkilenme arasında sektörler arasında geçişler, üretilen ürünler arasında geçişler olacak. Ve burada aslında iş yapış modellerimiz de farklılık gösterecek. En basiti artık daha fazla uzaktan çalışıyor olacağız. Açıkçası ben kendimden örnek vereyim. Hiçbir işleyişimde, hiçbir işimde aksama olmadı. Çünkü bütün süreçleri online olarak, toplantılarımızı online olarak yürüttük. Zaten sistemle entegre şekilde ilerlediğimiz projelerimizde de online tool'ları kullandığımız için herhangi bir aksama olmadan ilerletebiliyor olduk. Artık iş yapış süreçleri mümkün mertebe bu tarz uzaktan bağlantılara kayıyor olacak. Nasıl ki şehir dışıyla bundan önce Skype'le görüşüyorduysak, şu anda aynı şehrin içinde olduğumuz firmalarla da Skype üzerinden veya benzer tool'lar üzerinden görüşmeler yapıyoruz. Eğitimler veriyoruz. Bunların hepsi tüm hızıyla devam edebiliyor. Yani aslında bir kriz bizim iş yapış modelimizi sekteye uğratmadı. Ama uğrayabilen sektörler var. Özellikle üretim içinde barındıran sektörlerde belirli tehlikeler söz konusu şu anda. Biraz daha kriz alarmları çalabiliyor onlar için.
Az önce söylediğim gibi hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Çünkü en basiti artık bir otomotiv sektörü bile bundan etkilenecek. Nasıl etkilenecek? Tabii ki şu anda kriz ortamında tüm sektörler, biz hepimiz etkileniyoruz diyebilirsiniz. Haklısınız. Herkes etkileniyor. Etkilenmeyen sektör neredeyse yok şu anda. Ya pozitif ya negatif dediğim gibi çok ciddi etkilenmeler var. Özellikle hijyen sektörü çok pozitif etkileniyor burada. Çünkü insanlar hiç olmadığı kadar fazla bu ürünlere rağbet gösteriyorlar. Ama uzun vadede nasıl etkilenecek derseniz az önce demiştim, otomotiv sektörü bile hiç olmadığı kadar etkilenecek. Neden? Çünkü bundan sonraki süreçte artık daha fazla antibakteriyel, hijyeni ön plana tutacak koltuklar devreye girecek. İnsanlar bunu daha fazla tercih ediyor olacaklar. Önceden bunun için çok ciddi bir bütçe ayırmak istemeyen kişiler bile artık bu tarz noktalarda bütçelerini biraz daha açıyor olacaklar. Çünkü hijyen onlar için daha öncelikli olmuş olacak. Yine antibakteriyel ve antiviral özelliği olan ürünler trend kazanıyor olacaklar. Gıda sektörü de bu durumdan etkilenen çok önemli bir sektör olacak. Gıda sektöründe ne değişecek? Birincisi, endüstriyel gıdalardan biraz daha uzaklaşmaya başlamıştık artık. Sağlıklı yaşam, sürdürülebilir trendler derken ama şu anki gibi kriz ortamlarında biraz daha endüstriyel gıdalar da aslında ivme kazanmış oldu. Uzun vadede ne olacak? Hem iyi tarım ve organik tarım kazanırken endüstriyel gıdalara olan rağbet de artacak. Yani aslında biraz daha konvansiyonel dediğimiz daha ara formda kalmış şeyler biraz daha ortadan kalkıyor olacak. Ya sağlıklı yaşam trendinin artış göstermesiyle birlikte organiklerde ve daha çok sürdürülebilirliği olan ürünlerde artışlar olacak. Hijyen sebebiyle de paketli gıdalarda azalan ivme tekrar artış gösteriyor olacak. Çünkü insanlar şu anda her zamankinden daha fazla paketli gıdaya yönelmiş durumdalar. Bu ve benzeri etkilenmeler oluyor olacak. Peki neden bu süreçte danışmanlık almam gerekiyor? Bu süreçte danışmanlık almanız lazım çünkü bu süreci en az hasarla ve en pozitif etkiyle atlatmak istiyoruz. Yani krizi aslında ne kadar iyi yönettiğimiz bizim başarımızı ortaya koymuş oluyor. Bu krizle bütün sektörler, bütün Türkiye, hatta bütün dünya karşılaştı. Özellikle ihracatçılar için de çok ciddi riskleri ve avantajları beraberinde getiren bir süreç olmuş oldu. Tabloyu çok doğru yorumlamak lazım. Aksiyon planlarımızı doğru alıyor olmak lazım ve devlet desteklerinden, teşviklerden en efektif şekilde faydalanmamız gereken bir süreçteyiz. Çünkü hepimiz için şu anda maddiyat çok önemli. Şu anda gelirlerimiz çok önemli. Gelir gider dengesini çok ciddi şekilde tutturuyor olmamız gerekiyor. Mümkün mertebe uzaktan çalışırken üretimimize de ara vermiyor. Üretimde sürdürülebilirliği sağlıyor olmamız lazım. Ama özellikle ihracatçılar için söyleyeyim. Şu anda ihracatla ilgili Talepler azaldı. Çünkü herkesin birincil önceliği şu anda hayatta kalmak. Hayatta kaldıktan sonra hayatta kalmanın sürdürülebilir olması için de ekonomik kaygılar devreye girdiği andan itibaren sektörümüz tekrar canlanıyor olacak. Bu canlanmayla birlikte de bizim planımızın belli olması lazım. Yani şu süreçte dikkat etmemiz gereken şey iyi, kötü, orta senaryoya göre bir senaryo planımızın, yol planımızın oluyor olması lazım. Bu durumda da gene endişe etmeyin. Çünkü Glokal yol arkadaşınız olarak, BT Yönetim Danışmanlık olarak her zaman yanınızda size desteğiz. Bütün süreçlerimizi dediğim gibi uzaktan online olarak sürdürüyoruz. Bunun yanı sıra dünyadaki trendleri takip etmemiz gerekiyor. Dünyadaki trendleri takip ederken sektör hangi alana kayıyor, nasıl bir önlem almamız lazım ve şuna mutlaka çok dikkat ediyor olmamız lazım. Sizinle daha sonra bir hikaye, yaşanmış bir hikayeyi de paylaşıyor olurum video olarak. Şuna çok dikkat ediyor olmamız lazım. Elimizdeki malzememiz ne? Bizim kaynaklarımız neler? Bu kaynakları en efektif kullanarak nasıl bir çıktı elde edebiliriz? Yani girdi çıktı dengesine dikkat ediyor olmamız lazım. Elimizdeki kaynaklarla bu süreçte lazım olacak neleri üretebiliriz? Nasıl aksiyonlar alabiliriz? Bununla ilgili de gene bence birazcık üzerine düşünüp yorum yapmamız, hatta kendi sektörümüz, alanımız ve şirketimiz için planlama yapmamız gereken bir süreçteyiz. Bunun yanı sıra dediğim gibi devlet desteklerini çok ama çok iyi şekilde kullanıyor olmamız gerekiyor. Zaten bu kriz anı ile ilgili olarak da alınacak önlemler var. Devreye alınan planlar var. Bu planlarla ilgili de gene paylaşımda bulunuyor olurum. Bunun dışında da aklınıza gelen sormak istediğiniz şeyler olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Her şeyin başı sağlık ama sonrasında şirketlerimizin de tabii ki hayatlarımızı sürdürebilmemiz için sürdürülebilirliği gerekiyor. Alınan önlemleri yine sizinle paylaşıyor olacağım. Sorularınız olursa yöneltebilirsiniz. Sorularınıza da mümkün mertebe cevap vermeye çalışacağım. Herkese sağlıklı günler dilerim. Umarım faydalı ve verimli bir video olmuş olur sizler için. Hoşça kalın.